Kürtajın en büyük ama en az görülen risklerinden bir tanesi rahim içinde yapışıklık. Rahim içinde. Asherman sendromu adı veriliyor buna. Özellikle eski dönemlerde, henüz daha bu vakum yönteminin olmadığı dönemlerde içerinin metal aletlerde çok fazla kazınmasından kaynaklanan bir durum olarak daha sık ortaya çıkıyordu. Günümüzde de oluyor ama çok daha az oluyor ve oluşan yapışıklıklar da genelde çok fazla olmuyor. Aslında Asherman sendromu, netleşmiş bir Asherman sendromu şöyle oluyor. Kürtaj olduktan sonra, işte düşük sonrası yapılan kürtajda adet görme zamanı gelmiş olmasına rağmen görmemek, rahim içinde ultrasonografta bakıldığımız zaman yeterince kalın olmaması ve çekilen rahim filminde içerideki yapışıklıkların gözlenmesi. Tanı genelde bu şekilde oluyor. Daha hafif şekillerinde adet kanaması miktarında azalma. Bu da bir yapışıklık göstergesi olabilir. Bu da rahim içi film çekildiği zaman, ilaçlı rahim filmi çekildiği zaman gözlemleniyor. Yani ya hiç adet görmeme ya da az adet görme şeklinde olduğu zaman şüpheleniyoruz Asherman'dan. Halbuki bu tür durumların önemli bir kısmında da aslında yapışıklık rahim içinde değil, rahim ağzında oluyor. Rahim ağzı, rahim içinde kanama oluyor ama eğer yapışmışsa o zaman o kanı dışarıya bırakmıyor. Biz bunu ultrasonografide içeride rahim iç tabakasında kalınlaşmayı görüyoruz. Hatta kanama başlamış ama dışarıya akamıyor. Ne yapıyoruz? Çok basit bir şekilde o rahim ağzındaki yapışıklık çünkü genelde çok çok hafif oluyor. Ve basit bir müdahaleyle geçiyor. Aynı anda hemen kanama başlıyor veya bir süre sonra. Asherman'sa eğer histeroskopiyle, yani rahim içi kamerayla anestezi altında o yapışıklıkların açılması lazım. Ama kürtaj sonrası yapışıklıkların önemli bir kısmı rahim ağzı yapışıklığı olduğu için basit bir müdahaleyle olay çözülüyor.